Bir şeyi fark ettim. Kuantum bilgisayarlar bir soruya yanıt ararken aynı anda sonsuz olasılığı işleyip en uygun cevaba neredeyse ışık hızında ulaşıyor. Peki ya biz? Birer gözlemci olarak neye niyet ediyor, neye odaklanıyorsak, bilinçaltımızda hangi altyapı çalışıyorsa o sonsuz olasılıklar içinden tam da ona denk gelen bir gerçekliği izliyoruz. Dünya dediğimiz bu ekran aslında içimizdeki frekansın dışa yansıması. O ekran bana her seçeneği sunuyor ve ben düşündüğüm, hissettiğim, söylediğim her şeyle o sonsuz seçenekler arasından bir tanesini seçiyorum. Deneyim dediğim şey benim o anda neyle eşleştiğimle ilgili. Bu yüzden artık biliyorum. Benim dünyam seçtiğim titreşimle şekilleniyor. Tıpkı bir kuantum bilgisayar gibi benim zihnim de, kalbim de sonsuz olasılıkları işleyip içsel yazılımıma en uygun olanı benim gerçekliğim olarak önüme getiriyor. Ve bu muazzam. Çünkü bu seçimin gücünü bana geri veriyor. Bir düşünün derim. Sevgiyle kalın.